Daha demin girdim ama buraya bir daha girip bakacağım ya. Reset attı sunucu. Aynı şeyler var gibi gözüküyor ya. Scorpion baba. Şöyle şarjörünü alayım yeter zaten. Bir tane de yedek almıştım. Arıza yapar diye. Gerek yok fazlasına. Bayağı bir şarjörüm oldu ya. Gözükmüyor. Şuralara da bakalım. Yok. Teleskopik baton. Bunu alayım ya ben. Şöyle bas bakalım. Bunu açalım. Bunu bıraktırıp da tekrar elime aldığım zaman. He, iyiymiş. Su içeceğim. Buraya hiç güvenmiyorum ama elektrik kablosu var orada. Yeter. Assault botları güzel. Renkliymiş bir de. Wire mesh barrier neymiş bu? İlk defa gördüm bunu. Bakacağım neymiş. Bu sadece bariyer mi bu şekil? Bunun içine hiçbir şey alamıyoruz galiba. Allah Allah. Vardır bir özelliği ama bilmiyorum. Şehrin ortasında bir tane çadır gibi bir şey vardı ya burada. Öyle hatırladım. Oralara hep açmışlar. Reset aldı sunucu ama büyük ihtimal o da şeye gidiyor kimse. Askeriyeye gitmiş.
Asiktir. Yattı aşağıya. Daha yeni açmış ya elemanı da. Kapat abi şu kapıyı. Adamı bayılttım oraya. Bağırma lan. Vuruyoruz, bağırmaya devam ediyor ya. Kadına bak. Var abi sen de. Eyvallah. Bunları alalım. Bu ne, BK'n dolu mu? Dolu herhalde. Dolu gibi gözüküyor. Dolu olmazsa elinde dolaştırmazsın sen bunu. Bak dolu. Şu ne? Bizdeki mi? Bu boş. Bunu at. Dolu olan dursun bizde. Şunu da al şöyle. Bu ne? Canopy tent. Oo. Base yapsam aslında tentle güzel bir base yapılır. Neyim eksik? Bu var. Çivi yok. Balta tarzı bir şey yok. Şu var kapı için. Tamam. Pliers yok. Bayağı eksiğim var. Canopy tent de bayağı iyidir ha. Bu ne abi, bu niye? Şunu at. Kanopiye bir bakayım. Şuna bak. Bu ne kadar yer kaplıyor? Çantada fena bir yer kaplamıyormuş aslında. Alsam yerim de var. Bandajım çok aslında, gereksiz de. Şu Salin Bag'i şöyle birleştireyim, yer kaplamasın. Şöyle atalım. Bunu böyle atalım. Sığmıyor ya. Her türlü şu çıkacak zaten her türlü. Hı, şimdi oldu. Daha bu kadar adam kestik. Bu mu, bunu mu verdin yani? Dipçik mi veriyorsun sadece? 45'lik mi bu? Bu ne abi? Atok. Mu Acok mu? Atok. Şu ne? M4 A1'in sapını veriyor abi bize, kendisini vereceğine ya.
Şuradan bir tane şey var. SG5 var. Bunu alabiliriz. SG5. Öbüründe şarjör vardı. Ama temiz mi? Temiz. Şöyle alalım. Ne 919. Ne alıyor bu? 919. Kibriti atalım. Şunu atsak iyi olur. Şöyle yapsak. Şunu çıkar. Şöyle al. 919'ları şöyle yan yana dizeyim. 45'likler farklı yerde dursun. Şunu çıkaralım. Şöyle bu kaç? 30'luk mu bu? İyi. Doldurayım bunu dursun. Çadır çok yer kaplıyor. Base'i kurmam lazım artık. Bizi bir sal artık ya. Bizi bir salmadın be kardeşim. Ağzına vuracağım şimdi şap şap böyle. Göreceksin ondan sonra. Lan. Bayıltırım ha. İp sonunda. Ama neremizi alacağız? İp koyacak yer yok. Bandajları atacağım ya. Şöyle. Bandajım zaten 1, 2, 3, 4 tane var hala. Burada bayağı bir garaj var. İnşallah çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne abi? Eldiven gene aynı bendekinden ya. Çıkalım. Ha oradan mı duyuyorsun ya? Benim yürüdüğümü. Bunlara menzil falan mı vermişler ben anlamadım. Abi eldiven veriyorsun da iş yok iş. İşçi eldivenini veriyorsun ama iş yapacak eşya vermiyorsun. Bu araçta bir şeyler olabilir. Zombi duyacak şimdi bizi bak. Aa, Players mi bu? Evet. Çerno'ya gidiyoruz bakalım. Yanaştım.
Deniz kenarından da gitmek istemiyorum aslında da sürekli. Şöyle haritanın içlerinde bir yere yapsam base'i daha iyi olabilir. Eşyayı bulamadık ki ya. Buralardan da çıkmıyor da gene de bakacağım. Çıkmıyor abi buralardan niyeyse ya. Aha adam var.
Mal dieses Schießen lernen will.
Hello.
Guck, da haben wir schon einen. Hey, what's up, bro?
Şşş.
Aber ohne Zombie.
Hello.
Ben bunu vururum şimdi.
Servus.
Servus. Komm mal ran hier.
Çok konuşanı sevmem. Ha yine geliyor gerizekalı. Admin misin lan sen? Hey.
Why do you shoot at me?
Move kardeşim, move.
Hello. I'm fresh spawn.
Move alone. Move alone.
Movelo. Yeah. Thanks, boy. Thanks, man. Thanks.
Odumun salağı seni. Adam iyi ki gelip silahla sıkmadı bana admin. Aha. Yine mi sen la? Şşş. Şşş. Görmüyor la beni adam. Tık tık atayım mı lan sana iki tane? Hey.
Hey.
Sıkayım mı sana?
What's up?
Hello. What's up?
Hello. What's up?
Ben ne yapıyorsun diye bana ne yapıyorsun diye. Şşş lan geri dur lan. You admin.
Oh, no, sorry. Thanks, man.
Adam seks deyip duruyor.
Do you play alone?
Yes. I am from Turkey man.
Ah, okay, yes. Ah, from Turkey, yes.
Yes.
Nice. I'm from Germany.
I am war machine. I'm sorry. Nereden gittik nereye geldik ya? Burası şeye benziyor. Çerno'nun askeri base'inin oraya benziyor. Büyük ihtimal ora. Burada adam da olabilir. Aynen öyle. Burada adam olabilir. Ben şöyle geleceğim. Çadırlara bakacağım.
Yok herhalde kimse. Şöyle bir atlayalım abi. Atlayamıyoruz ki be kardeş. Burada bir şeyler. Bu ne? 9.19'luklar. Şunu alalım. Abi yani takılıyor bir de oyun. Sebebini anlamadım yani. Bu yamadan sonra oldu bu olay. Aha ipne. Geldi bak. Tık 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 tık. Yat oğlum aşağı. Aa lan ölmemiş lan. Saldırıyor la ibne. Tık oğlum şimdi yat aşağı. Bayıldın mı? Öldün mü? Ölmüşsün. Geçmiş olsun kardeşim. Elemanın da üstü falan iyiymiş ya. Kaçlık bu ceket kardeşim, sağ ol. Ulan adam geliyor la. Sanki. Bunları bir yere alalım. Bir saniye abicim. Tamam. Şimdi şunu değiştirelim. Geldi. Ben seni 15 kilometren duydum. Silah bozuldu. Silahımı bozdunuz lan. Verin parasını. Var mı ses? Yok. Şimdi abi. Nasıl yapacağız ki? Bizon iyidir. Bırak ya pompalıyı. Al bizon. Mermisi olsun olmasın. Bizon iş yapar. Çanta var. Ne varmış içinde? Boş. Buradan nasıl çıkabiliyoruz? Şöyle mi? Ha.